Evet. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, bugün biraz işimiz vardı bizim. Şu demiştim hani inşaat, ufak bir inşaatımız var. Kapının önünü yapıyoruz, bahçe duvarını. Biraz harç yaptık da kümesimin içini, zeminini beton yapacağım. Temizliği kolay olsun diye. Kümesimin içini boşalttım. Follukları dışarı çıkardım. Tüneyi dışarı çıkardım. Ben içeri normal şartlarda ee, karton seriyorum. Bu kartonları. Hayvanların pislikleri bu kartonun üstünde oluyor. Sonra kartonu çıkarıp dışarı atıp temizleyip geri içeri atıyordum. Temizliği çok basit oluyordu. Müthiş bir şekilde basit oluyordu. Şöyle içini temizledim ben. Hani size kümesim içinde göstermiş olayım. Zemini kilit taşından yapmıştım. Evet, bu da bir yandan bir kümes videosu da olsun. Şöyle elimizde kalan malzemelerle bunu ben kendim yaptım her şeyini. Bayağı güzel oldu yani. Duvarların halamın oğlu ördü. Böyle kilit taşı yol çalışması vardı. Böyle fazla atmışlar kenara. Alabilir miyim dedim. Al dediler. Aldık. Şöyle bayağı güzel oldu. Şöyle iki katlı yaptık biz bunu. Şöyle hayvanlar buradan ikinci kata çıkıyorlar. Şurada akşamları burada çok güzel uyuyorlar. Hepsi böyle diziliyor. Çok seviyorlar ikinci katı. Asma kat. Ee, çok güzel yaptık ya. Bayağı iyi oldu. Şimdi ben zemini beton dökeceğim. Temizliği kolay olsun. Hemen malayla sıyırdığımda tertemiz olsun diye. Şöyle güzel oldu. Bir şöyle bakınca. <laughs> Hani böyle ben böyle duruyorum. Kafam şeye geliyor. Yani bir metre on santim falan. bir metre on santim falan var burası. Bayağı iyi. Şöyle hayvanların manzarası da güzel yani. Şöyle pimapenden güzel böyle çerçeve yaptık. Ahşaptan üstüne pimapeni oturttuk. Fazladan vardı elimizde. Plamıtraklar geziyor. Aferin kızlarıma. Yumurtalarını yapmışlar bugün. Yumurtalarını aldım. Şöyle etrafı da göstereyim size kısaca. Bu arada çatıyı da göstereyim. Bu çatıyı bayağı güzel yaptık. Elimizdeki malzemelerle. Evimizi, inşaatımız yeni bittiği için böyle malzemelerimiz vardı. Bunları kullandık buraya. Güzel bir çatı oldu. Yağmur hiçbir şekilde girmiyor. Elimizdeki baca, tuğla, taş ne bulduysak ördük hepsini. Bayağı güzel oldu. Etrafı da size göstermiş olayım. Şöyle evimizden bir kesit göstermiş olayım size. Bir dubleks ev yaptık. Şimdi etrafımız full zeytinlik. Ağaç. Zeytinliğin içindeki ilk ev benim evim. Full zeytinlik. Şurası da sokağımız. Bir konteynerimiz var içeride. Arası, arsamızda. Bu aynı zamanda abimin arsası burası. İki kardeş aldık burayı.
Evet. Kümesimizi temizliğini yaptık. Harcımızı arkadaş hazırlıyor. Harcımızı dökeceğiz, düzelteceğiz. Akşama kadar kuruyacak. Ondan sonra hayvanlarımızı içeri alacağız akşam. İnşallah akşama kadar kurur. Evet arkadaşlar. Hayvanlarımızın yemek şeyleri. Yemliği. Suluğu. Şu yeni aldığımız horozumuz da alıştı. Çok güzel yemliyor ya hayvanları. Çok güzel topluyor, besliyor hepsini. Aferin sana. Aslanım benim. Ama biraz iri ya, hayvanlara binemiyor ya maalesef. Ne yapacağız bilmiyorum. Bunlar bizim Türkenler. Maşallahları var, böyle yumurtalarını yapıyorlar. Aferin size kızlar. Aferin size. Akıllı kızlar. Plymouth Rock'lar. İki tane Plymouth Rock'ımız var. Yatıyor biri bak. Otların içinde uyumuş. Benim bir de hasta tavuğum var ya maalesef. Nerede benim hasta tavuğum? Aa, bitlerini atıyor herhalde şu. Tamam, bizim siyah tavuk nereye gitti? Şu horozumuzu da horozumuzu da çekelim. Aslanım benim, maşallah sana. Maşallah sana. Bakar mısınız? Tavuk ne kadar küçük kalıyor. Ki bu yerdeki tavuk anaç tavuk, büyük tavuk. Yani buradaki en büyük tavuklardan biri bu. O bile onun yanında bebek gibi kalıyor. Maşallah. Bu horozumuz daha küçük. Yeni ötmeye başladı bu. Köy, köy horozu bu. Bu annemin horozu. Plymouth Rock. Bu da Plymouth Rock. Evet. Hayırlı günler arkadaşlar. Beton döktükten sonra bir video daha atacağım. Sağlıcakla kalın. Beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın.